Arkadaşlar tesvihat var, tesvihat.
لا إله إلا الله وحده.
28 Şubat kendisini halkın, milletin, ülke menfaatlerinin üstünde gören statükocuların kendi talepleri ve istekleri doğrultusunda yönetimi ve toplumu şekillendirme çabaları olarak ortaya çıkmıştır. Bu kalkışma kökünü inancımızdan, kültür ve medeniyetimizden aldığımız toplum kodlarımızla oynayarak yeni bir toplum, yeni bir birey, yeni bir kimlik inşa etmenin de çabasıydı. Biz gizli ve açık olarak uygulanan bu planın farkında olarak karşısında durduk. Dinimizi, inancımızı, kimliğimizi muhafaza ederek yaşamaya, toplum düzenimizi korumaya gayret ettik. Bu çaba aslında bugünün veya dünün çabası değil, kendisini toplumun üstünde, ülkenin asıl sahibi olarak gören üstenci, elit ve batı kaynaklardan beslenen bu anlayış Tanzimat'tan beri hep bu ülkede eşik bekçiliği yaptı. Maalesef 27 Mayıs darbesiyle devam eden bu kötü gelenek arkasından 28 Şubatları ve ardından 15 Temmuz'ları getirdi. 28 Şubat'tan 25 yıl sonra şu soruyu sormak ve hafızaları tazelemek istiyoruz. 28 Şubat postmodern darbesi kime ve kimlere karşı yapılmıştı? Milli manevi değerlerine bağlı, inançlarıyla toplumda yaşamak, eğitim almak, iş hayatında var olmak isteyen bir vatandaşlık görevi olarak sandık başına gidip oy kullanarak iktidara getirdiği hükümet tarafından yönetilmek isteyen insanımıza karşı yapılmıştı. Bu kitlenin içerisinde İmam Hatip liselerinde okuyan gençlerimiz, başörtüsüyle üniversitelerde eğitim almak isteyen, iş hayatına devam etmek isteyen kardeşlerimiz de vardı. Adı var diye işsiz bırakılanlara, sebep olanlara hakkımızı helal etmiyoruz. İmam Hatiplere, Diyanete ve dindar kesime yıllarca kin kusturanlara hakkımızı helal etmiyoruz. Katsayı uygulaması ile zulmedenlere, üniversite okuma hakkımızı elimizden alanlara hakkımızı helal etmiyoruz.
İmam Hatiplerin orta kesimle bağını koparmak için 8+4 gibi saçma sapan bir modeli uygulayarak İmam Hatiplerinin önünü kapatanlara hakkımızı helal etmiyoruz. Sırf dini vecibelerini yerine getirdikleri için binlerce mütedeyyin Türk Silahlı Kuvvetleri mensubunu ve kamu çalışanını fişleyerek ihraç ettiren anlayışa hakkımızı helal etmiyoruz. On binlerce aileyi işsiz ve açsız bırakan anlayışa hakkımızı helal etmiyoruz. Biz ülkemize, milletimize, geleceğin Türkiye'sine, milletimizin ferasetine güveniyoruz. Bu anlayışla dünyada helalleşmemiz mümkün değildir. Hesaplaşma hak divanında olacak ve zalimler hak ettiği cezayı bulacaktır.
Mübarek aylara kavuşturduğun gibi Ramazan-ı Şerif'e, cennetine ve cemaline de kavuşmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, şurada amin diyen kardeşlerimiz, aziz milletimiz senin uğrunda, ilahi kelimetullah uğrunda canla başla mücadele etmiştir. Yola çıkmıştır. Ya Rabbi sen yardımını, nusretini üzerimizden eksik etme, daim eyle ya Rabbi. Milletimizi, dinimizi ve diyanetimizi her türlü harici ve dahili tehlikelerden, düşmanlardan muhafaza eyle. Her türlü darbe ve girişimden muhafaza eyle. Allah'ım birliğimizi ve birliğimizi daim eyle. Ya Rabbi bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli diyerek yola çıkan Akif'in neslini, Asım'ın neslinin yolunu daima açık eyle ya Rabbi.